Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün Ceylan gözü sardunya çoğaltımını göstereceğim. Hadi başlayalım. Toprağı, toprağında her türlü toprak var. Orman toprağı, bahçe toprağı, dere kumu. Şöyle alayım. Şöyle dikelim. Hepsi bak tomurcuklu. Hiç fark etmiyor tomurcuklu tomurcuksuz tutuyorlar. Bir tane göstereceğim. Bir tane fazla mı kopardım ben? Şu ikisini de şöyle dikeyim bazen. Şöyle tutturalım. Bunu da şöyle dikelim. Bu kadar toprak ıslaktı. Üstlerine şöyle yapalım. Bu kadar. Arkadaşlar şöyle göstereyim size. Yumurta kabuğu. Fırında bunları kuruttum. Bu hale getirdim. Bize ürettiğim, dur şöyle çekeyim. Bunu da ürettim. Tomurcuklu bir şekilde yaptım. Bakın çiçeklerini açtı. Tuttu. Filizler veriyor. Yani bir ay sürüyor. Bunu da bilerek uzun saksıya diktim. Böyle çoğalsın, kocaman olsun. Sardunyalarınızı diktiğinizde güneşli tarafa koyun. Gölgeli değil. Güneşliye koyarsanız çok çabuk tutuyor. Büyüyor. Güneşli tarafa tomurcuklu, ister tomurcuksuz üretebilirsiniz. Yine de tutuyor. Tomurcuklu dikerseniz yine de tutuyor. Çiçek açıyor. Şöyle şu yumurta kabuklarından da şöyle içine solucan gübresi de vereceğim sonra. Böyle karıştırabilirsiniz. <clears throat> Zaten sulamıştık. Bir daha sulamamıza gerek yok. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sardunyanızı güneşli yerlere koyun. Köklensin güzelce.